Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev turu çekiyorum. Aslında demiştim ki çok like gelirse ev turu çekeceğim ama dayanamadım arkadaşlar. O yüzden şimdi ev turu çekeceğim. Biliyorsunuz ki yeni ev almıştım. Bu evi aldım. Neyse hadi girelim. Yani ben dışını böyle bırakmak istedim. Değiştirmek istemedim. Posta kutumu değiştirdim. Ağacımı değiştirdim. Bir de önüne bunu koydum. Bu arada 137 like'ım varmış. Hadi girelim. Şimdi bakalım. Burada halım falan var. Buraya böyle biraz daha kraliyet koltuğu gibi koymak istedim. Ondan sonra burada mutfak var. Böyle her şeyi tek tek gösterirsem çok uzun sürer. O yüzden bıkmanızı çok fazla istemiyorum. Buraya yemek odası yaptım. Bakın. Şimdi burada böyle anahtarlık yerim falan var. Buraya giyinme odası yaptım. Giyinme odası, makyaj odası karışık bir şekilde. Ondan sonra buraya stüdyo yaptım. Arkadaşlar buraya stüdyo yaptım. Bakın. Burada da arkadaşımla benim fotoğrafım var. Burada da videoyu editliyorum. Şimdi yukarı çıkalım. Burası da bu şekilde. Burada petimin odası var. Arkadaşlar bu arada ben bunu alınca keşfettim. Bu halının üstüne oturabiliyorsunuz. Buraya böyle süs ayıcık koydum. Burası benim odam. Bir şekilde. Niye sihir masası koydun demeyin arkadaşlar. Öylesine siz bunu ödev yapma masası olarak düşünün. Çalışma masası gibi. Arkadaşlar bu çiçeği de kendim yaptım. Mutfakta da aynısından var. Burada banyom var. Arkadaşlar şimdi hani benim az önce bakın böyle az önce hani şurada fotoğrafım oldu arkadaşım var ya. Onu aradım. Onu sürpriz yapacaktım. Bu yeni ev aldım diye. O da bana sürpriz yapacaktı. O da aynı evi almış. Çünkü benim çok fazla şeyim var. O da bir kere güzel bir şey olsun diye bu evi almış. İkimiz de birbirimize sürpriz yapacağız derken zor oldu arkadaşlar. Burada da böyle kulem var yine.
Burada da böyle evcilik oynarken falan böyle oda var. Misafir odası. Evcilik falan oynarken. Yani bu kadar. Çok böyle detaylı falan gezdirseydim, acayip her şeyi söyleseydim çok uzun sürerdi ve siz de bıkardınız. Bıkmanızı istemedim arkadaşlar. Neyse, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.